Yemek adasına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim kahve makinesi kullanmadan pratik bir şekilde evde French press'le filtre kahve nasıl yapılır onun yapımını göstereceğim. Hem sütlü, bol köpüklü olanından hem de sade olanından göstermeye çalışacağım. Şimdi 250 milimlik bardak ölçüsüyle suyumuzu güzelce kaynatalım. Suyumuz kaynarken ben de French press'i kaynar suyla güzelce çalkaladım ki kahvemiz soğumasın. Şimdi 2 tatlı kaşığı dolu dolu filtre kahve ekleyelim. Bu arada suyumuz da kaynadı, biliyorsunuz su 100 derecede kaynıyor. Bu şekilde kaynar kaynar dökmeyelim. Kaynadıktan sonra bir dakika bekletelim. Suyun derecesi bu arada 98 dereceye düşecektir. Bir dakika beklettiğiniz zaman. Şu anda bir çay fincanı kadar ekliyorum öncesinde. Güzelce bakınız köpürmeye başladı. Mis gibi de kokular yayılmaya başladı. Eğer kaynar kaynar dökseydim üzerine kahvemiz yanardı, aromasını yitirirdi, tadı da acı olurdu. Bu arada 3 yemek kaşığı da süt ısıtıyorum. Şimdi kalan suyumuzun hepsini French press'in üzerine dolduruyorum ve yavaş bir şekilde presleyelim. Onu da bir anda değil de böyle yavaş yavaş presleyelim. Sütümüz de bu arada kaynama noktasına gelene kadar ısınıyor. Evet, bu şekilde dikkatli bir şekilde presliyorum yavaş yavaş. Presleme işi bittikten sonra sadece 5 dakika bekleteceğim. Daha fazla bekletirsek kahve özelliğini yitirebilir. Evet. Sütümüz de bu arada kaynama noktasına geldi. Onu ocaktan aldım. Şimdi birini sade yapıyorum. Birini de Starbucks'larda içtiğimiz gibi böyle bol köpüklü, yumuşak kıvamlı, nefis sütlü kahve yapacağım. Bol köpüklü.
Evet, bardağımızı da kaynar suyla çalkaladım kahvemiz soğumasın diye. Eğer yaz mevsimindeyseniz kaynar suyla çalkalamanıza gerek yok. Eğer kış mevsimindeyseniz mutlaka kaynar suyla bardaklarınızı öncesinde çalkalayınız. Şimdi 3 yemek kaşığı sütü kaynama noktasına gelene kadar iyice ısıttım. Daha sonra gösterdiğim şekilde köpürttüm. 1 dakikadan daha az bir sürede bu şekilde köpürttüm. Bu kadarı yeterli. Zaten 3 yemek kaşığı süttü. Çoğunluğu köpük oldu şu anda. Onu da dikkatli bir şekilde yavaş yavaş ekleyelim. Evimizde sütü sevmeyenler var. O yüzden sadece bir tanesini sütlü yapıyorum. Evet, artık hazırdır. Görüyorsunuz, bol köpüklü Starbucks'larda içtiğimiz gibi böyle yumuşak kıvamlı harika kahvelerimiz oldu. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp abone değilseniz de abone olursanız tariflerimden anında haberdar olursunuz. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.